şu anda bir şey yok. yumurtalarımızı falan çek lan. Ha, şöyle. Al sofrası. Bura yatça da... Volkan güzel Allah. Allah. Volkanımı <laughs> güzel al nişanlısına götüreceğiz onu. Meşhur Yaşar abi. <gülüyor> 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 meşhur meşhur. Her koy değil sen oldu gibi. Çek beni çek. Avratlık yapıyor sıra Bu bizim avratlığın gibi <laughs> istikamına koymuyorlar. <laughs> Yeri babam. Ben de küfür ediyorum. Şerefsiz onu daha <laughs> ne demek. Hocam bu yine koşum kestirirsin. Bu da ya ev yani sahibimiz. Neydi? Volkan, eyle, volkan. Volkan. <laughs> çek beni, çek beni. Bu aralık yapıyor. Çek Bu, değil, değil, Bu bizim şey. bir yapış, bir da isteyin. oğlum. Bu bizim oğlum. Bu bizim oğlum. oğlum. Bu bizim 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 oğlum. Bu

Asiye tebeleye gelim o valide İsmen halimde bu gülün engini yandı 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 Evet. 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 söyle Evet. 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 Beni çekme la. Tafsız evet. şu ha şu şey anda ya söyle ya. Beşi birlik geride dizilmiş. Benim olay diye, benim olay dünya. Oüzik Devam et devam et Yemeğimi saygı söyleyeceğim Sucuklu yumurta mükemmel ben bir yer Sen güzel yaptım ona göre Bana varırsa muhafaza olurum Yapan insanımız burda Suzu attım hatta Oüzik Evimizde görüyorsunuz çok güzel bir yer Su mi lan? Gece olmadı. Sıçralım lan. Şanlı. Ay, şanlı. Şanlı. Ay, şanlı. lan bu. Dayı gidelim içeri lan. Ya gidelim mi? He. mi lan?